Evet arkadaşlar, bu videomuz set altıyı e, ufaktan tanıtım, e, hero'ları bir göreceğiz. Yani hero'ları göreceğiz derken sadece isim olarak göreceğiz ve kompları göreceğiz ve bunlar hakkında fikir yürütmeye çalışacağız. E, hepimiz set altı için heyecanlıyız. Neden heyecanlıyız? Onu da şöyle söyleyeyim. Yani set beş ve beş buçuk eğlence ya da eğlenerek oynamamız için, for fun için bir fiyaskoydu tamamen. Ama oynanış açısından evet keyifliydi. Rank kasarken mesela birçok şey dengeliydi beş buçukta özellikle. beşte, beşte bunu tutturamasa da bir LeBlanc fiyaskosu vardı. İşte ne bileyim Aphelios'un beşte hiç çalışmaması ama beş buçukta Aphelios'un çok güçlü olması, Karma'nın beşte çok güçlü olup beş buçuğun yarısında çok güçsüz olması, Vel'Koz'un akması vesaire hiçbir şekilde bir e, oran tutturamadılar. Zaten bunu kendileri de söylüyor Riot ama bunu dört buçuk ve dörtte de söylediler. Set altı artık onlar için bence son, son şans olacak. E, siz ne düşünürsünüz bilmem. Ama bana göre set altı e, Riot'un Teamfight Tactics açısından son şansı. Umarım bu şansı güzel kullanırlar. Umarım ganimetçi ve uzay korsanı gibi oynayabileceğimiz keyifli komplar getirirler. Hadi bakalım hep birlikte okuyalım. Kusura bakmayın başınızı ağrıttıysam, ben sadece kendi düşüncelerimi söylemek istedim. Bir de abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. dokuz bin aboneye gidiyoruz. ona az kaldı. Hadi bakalım abi. T F T set altı için kolları sıvayan Riot, on beş Eylül'de yeni sete dair birkaç yenilikten bahsetti. Riot'un oyun geliştiricisi Stephen Mortdog Mortimer'ın yaptığı açıklamalar, taktik savaşları set altının Zaun ve Piltover'dan birkaç yeni şampiyon ve sınıfın önümüzdeki sette karşımıza çıkacağı kesinleştirdi. Bununla beraber Hextech mekaniği ve yeni özellikler de belli oldu. Karşınıza T F T set altı çıkış tarihi ve yeni set hakkında tüm merak edilenler. Arkadaşlar T F T set altının çıkış tarihi yirmi Ekim ama bu P B A için deneme sunucusu yani. Ben öyle diyorum oraya. T F T set altıda karşımıza çıkacak yeni avatarlar ve T F T jetonlar için hazırladığımız şeyi buradan bakabilirsiniz demiş. Hemen buna bakarız. Ee, T F T set altı yeni şampiyonlar ve özellikler şuymuş. Riot geliştiricisinin yaptığı açıklamalar tamamen derine inmese de birçok şeyin daha net anlaşılmasını sağladı diyebiliriz. Özellikle set altının Piltover ve Zaun teması etrafında dönmesi Hextech'in Runeterra'da her şeyin doğum yeri olduğu düşünüldüğünde oldukça mantıklı geliyor. Ayrıca yeni sette gelen sınıflar ve özellikler kısmen geçtiğimiz setlerdekine benzese de yeni setin daha farklı olacağına kesin gözüyle bakılıyor. Umarım. Yeni setteki şampiyonlar şunlar. Set altıdaki şampiyonlar Blitzcrank, Caitlyn, Cho'Gath, Darius Suç Şehri kostümüyleymiş. Doktor Mundo, Ezreal, G P, Gangplank, Graves Savaş Profesörü kostümüyle, Heimerdinger, Illaoi, Katarina Savaş Akademisi kostümüyle, yine Warlord gibi bir şey olacak sanırım. Ee, Lulu, Miss Fortune, Orianna, Poppy, Quinn tek göz kostümüyle, yani kostümlü şampiyonlar az.
Diğer setlere kıyasla Singed, Swain, Tahm Kench, Tristana, Trundle, memur kostümüyle olan bir Trundle, Twisted Fate, Suç Şehri kostümüyle Warwick, Yuumi, Akademi Müdüresi kostümüyle ve Ziggs. Şimdi bütün hero'lar eğer ki bu kadarsa yeni gelen hero'lardan hiçbirisi yok, değil mi? Bir daha bir göz atalım. Bak abi, yeni gelen hero'ların hiçbirisi yok. Diğer setlerde dörtte yeni gelen bir hero vardı. İşte Yone vardı. Diğerinde Kayn vardı. Ee, ondan sonra bu sette abi Viego vardı. Ne bileyim yani bir değişikliğe gitmiş T F, T F T yapımcıları. T F T set alttaki özellikler akademi, anti büyücü, arkanist, assassin yani her zamanki gibi suikastçı, challenger, Chemtech, Clockwork, Colossus, Enchanter, Enforcer, Hero, Brute, Innovator, Mercenary, Mutant, Mutantlar dikkatimi çekti, Scrap, Sniper, Syndicate, Twin Shot, Yordle. Yordle yine karşımıza çıktı. Asas yine karşımıza çıktı. Şimdi burada önemli olan ne biliyor musunuz? Bunlardan hangisi benim kumarım? Hadi bakalım. T F T set altının çıkış tarihi demişler ki Riot kesin bir tarih vermese de T F T set altı Kasım ayı başlarında piyasaya sürülmeye hazırlanıyor. Ancak yama takvimine bakıldığında set altının on bir nokta yirmi iki yamasının bir parçası olacak üç Kasım çarşamba günü çıkmasını bekleyebiliriz. Mantıklı. T F T set altı Hextech mekaniği. Şimdi arkadaşlar hatırlıyorsanız e, Ornn'dan bazı eşyalar alıyorduk biz dört buçukta. Set dört buçukta. Muhtemelen dört ve dört buçuktaydı sanırım. Burada da artık arkadaşlar eşya seçiyoruz beşte, beş buçukta. Biliyorsunuz böyle choose one diyor bize. Bir tane eşya havuzu veriyor beş birde, iki birde falan. Buradan bir eşya seçeceğiz. Ornn'un eşyalarından birisi. Yeni set mekaniği takımınızın tamamen yeni Hextech öğeleriyle güçlenmesi etrafında dönecek. Oyunculara oyun boyunca takımınız için çeşitli ve güçlü efektler ile dolu bir dizi teklif verilecek. Riot tüm menzilli birimli, birimlerinizin menzilli arttırma oyuncuların seviye ona kadar gitmelerine izin verme... What? Bir sonraki rakiplerle savaşacağınızı görme ve belirli öğenin istatistiklerini arttırma gibi birçok örnek paylaştı. Seviye ona gitmek. Evet, seviye dokuza seksen sekiz istediğine göre seviye ona sekiz yüz seksen X P ister muhtemelen. <laughs> Tabi bu latife ediyorum ama yani. Bakalım. Set beşteki cephanelikler ve set dörtteki on öğeleri de dahil olmak üzere ki biraz önce bahsettik, Hextech öğeleri bazı eski mekaniklerde yer alacak. T F T set altı Co-op modu. Co-op ya da. Ee, T F T'nin ilk modu olan Hyper yenileme set altıda da yer alacak. Bir ve bir yenisi daha tanıtılacak. Bu mod sizi ve bir arkadaşınızı diğer üç takımla karşı karşıya getiren benzersiz iki oyuncu bir mod olacak. Anladım. Ee, arkadaşlar şimdi siz arkadaşlarınızla oyuna giriyorsunuz ve diğer üç takımla karşılaşıyorsunuz. iki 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 abi yani. Herhalde bu toplamda altı kişilik bir maç olacak. Ve bunun da ligi ve bunun da turnuvası olabilirmiş. Haberiniz olsun, ona göre oynayın. Bunun henüz resmi bir adı yok ve T F T set altı çıktıktan kısa bir süre sonra piyasaya sürülecekmiş. Bu mod aynı zamanda daha sonra planlanan bir turnuva ile rekabetçi bir sisteme de sahip olacakmış. Ee, Benim arkadaşım yok ya. Tüh, katılamayacağız. <laughs> Tabii bu işin şaka kısmı arkadaşlar. Aga be falan şey yapmayın. Biz gayet mutluyuz. Sizler benim zaten arkadaşımsınız. Son kez abi. T F T set altı çıkacak. T F T set altıda beni Twitch'te izlemek isterseniz yayın linkim aşağıda. Abone olup like atarsanız bir de çok memnun olurum. Ee, bana verebileceğiniz en güzel destek bu. İyi ki varsınız. G G. Görüşürüz.